İyi günler sevgili öğrenciler. Günlük hayatımızda dönen cisimlerle her zaman karşılaşabiliriz. Dönme dolap, otomobil tekerlekleri, uçak pervaneleri, çamaşır makinesinin kurutma kazanı, bisiklet tekerlekleri, düzgün veya rastgele dönen cisimlerdir. Bazen bir ipin ucundaki bilyayı veya topu havada döndürdüğümüz de olur. Ayın dünya etrafında, dünyanın da güneş etrafında sürekli olarak dolandığını hemen hemen hepimiz biliyoruz. Peki bir cismin bir nokta veya bir eksen etrafında dönmesi nasıl gerçekleşir? Bu dersimizde dönme hareketini, özellikle düzgün dairesel hareketi inceleyeceğiz. Bir doğru boyunca giden cisme hareket doğrultusunda bir kuvvet etki etsin. Cismin hızı değişirken yörüngesinin değişmediğine dikkat edelim. Demek ki yörünge boyunca etki eden bileşke kuvvet cismin yalnızca hızını değiştirir. Hareket doğrultusunu değiştirmez. Cisme hareket doğrultusuna dik bir kuvvet etki ederse ne olacağına bakalım. Yatay atılan cisme etki eden yerçekimi ilk anda hıza diktir. Sonra hıza dik olmamakla birlikte sürekli olarak harekete dik bir bileşeni bulunur. Cismin yörüngesinin bir parabol eğrisi olduğunu görüyoruz. Burada hıza dik kuvvet F'nin doğrultu ve şiddeti sürekli değişmektedir. Ayrıca hızın da sürekli olarak değiştiğini söylemeliyiz. Şimdi cisme büyüklüğü değişmeyen ve hıza sürekli dik bir kuvvet etki etsin. Yörüngeyi görelim. Burada ip, topu sürekli olarak merkez noktada olan parmaklara doğru sabit büyüklükteki kuvvetle çekmektedir.
Hızın büyüklüğü sabittir. Topun yörüngesi bir çemberdir. Demek ki cisme sabit ve hıza sürekli olarak dik kalan bir kuvvet etki ederse, cismin yörüngesi R yarıçaplı bir çember oluyor. Peki burada cisim, büyüklüğü sabit olan bir hızla R yarıçaplı bir daire çevresinde dolanmıyor mu? Öyleyse bu bir düzgün dairesel harekettir. Sabit kuvvet, büyüklüğü değişmeyen hıza sürekli ve dik olarak etki ederse, cisim düzgün dairesel hareket yapar. Düzgün dairesel hareketin hızı ve yarıçapı sabittir. Öyleyse bu hareket eşit zaman aralıklarıyla tekrarlanır. Bir tekrar süresine periyot denir. T ile gösterilir. Bir periyotluk sürede cisim, daire çevresinde bir dönme yapar. Daire çevresinde periyodik olarak dolanan cismin birim zamandaki, mesela bir saniyedeki dönme sayısı da hareketin frekansı olur. Frekans F ile gösterilir. Periyodik hareketlerde daima periyot ile frekansın çarpımı bire eşittir. Periyot ise T eşit bir bölü F demektir. Birimlere gelince periyot T'nin birimi saniye, frekans F'nin birimi de bir bölü saniye veya saniye üzeri eksi bir olacaktır. Şimdi düzgün dairesel hareketin sabit hızını nasıl bulabileceğimizi araştıralım. Daire çevresinde sabit hızla dolanan cisim, bir çevrelik iki pi r yolunu bir periyot sürede alır. Öyleyse yol bölü zaman işlemi yapılarak hız V eşit iki pi r bölü t bulunur. Periyot bir bölü f olduğundan V eşit iki pi r f şeklinde de yazılabilir. Bu dairesel hareketin çizgisel hızı veya yörünge hızıdır. Hız vektörüne gelince, her noktada yörüngeye teğet veya yarıçapa diktir.
Dairesel harekette cisme bağlı yarıçap, daire düzleminde belli zamanlarda belli açılar oluşturur. Bir de açısal hız tanımı yapılabilir. Yarıçapın birim zamanda taradığı açıya açısal hız denir ve omega ile gösterilir. Cisim bir tam dönme yaptığında yarıçap iki pi radyan açı tarar. Bir periyot süre geçmiştir. Öyleyse bir saniyede taranan açı, yani açısal hız iki pi bölü t veya iki pi f radyan bölü saniye olur. Düzgün dairesel harekette çizgisel hız ile açısal hız arasındaki bağıntıyı da şöyle bulabiliriz. Yörünge hızı v eşit iki pi r bölü t bağıntısı iki pi bölü t eşit v bölü r şeklinde düzenlenirse omega eşit v bölü r olur. Çizgisel hız da v eşit omega çarpı r olarak yazılabilir. Sevgili öğrenciler, düzgün dairesel hareketi ve tekrarlı hareketlerde periyot, frekans kavramlarını araştırdık. Düzgün dairesel harekette hızın büyüklüğü değişmemekle birlikte doğrultusu ve yönü sürekli değişir. Hız vektörünün bu değişimi bir ivmenin ve bir kuvvetin olduğunu açıkça gösterir. Düzgün dairesel hareketlinin hız vektörlerinden bazılarını eşit zaman aralıklarıyla çizelim. Bu hız vektörlerinin büyüklükleri eşit, yönleri ise farklıdır. Hız vektörlerinin başlangıçlarını bir noktaya taşıyalım. Ardışık delta V hız değişim vektörlerinin de eşit büyüklükte fakat farklı yönlerde olduğunu görürüz. Burada hızın vektörel değişim miktarı delta V bir eşit V iki eksi V bir veya delta V iki eşit V üç eksi V iki'dir. Hızdaki vektörel değişim delta V, delta t saniyede oluyorsa ortalama ivme vektörü A ortalama eşit delta V bölü delta t olur. Çok kısa zaman aralıkları için delta V hız değişim vektörlerinin hız vektörüne dik olduğunu söyleyebiliriz. Bu kısa zaman aralıklarında ortalama ivme, ani ivme olarak alınabileceğinden, ivme vektörlerinin de hıza dik sayılabileceği açıktır.
Böylece düzgün dairesel harekette ivmenin daima hıza dik, yani yarıçap doğrultusunda ve daire merkezine yöneldiğini öğreniyoruz. Onun için bu ivmeye merkezcil ivme denir. Düzgün dairesel harekette cisim bir devir yaptığında hız vektörü de tam bir devir yaparak ilk konumuna gelir. Öyleyse bir periyot sürede hız vektörünün ucu V yarıçaplı dairenin iki pi V çevresini dolanır. Hız vektörü ucunun birim zamandaki yer değiştirmesi iki pi V bölü t kadar olur. Bu da dairesel hareketin merkezcil ivmesi A'dır. Hız değeri yerine yazılırsa ivmenin dört pi kare r bölü t kare veya v kare bölü r'ye eşit olduğu görülür. Sevgili öğrenciler, düzgün dairesel hareketin merkezcil ivmesi olduğunu gördük. İvmenin bir kuvvetten oluştuğunu biliyoruz. Newton'un ikinci kanununa göre kuvvet eşit kütle çarpı ivmedir. Öyleyse merkezcil ivmeyi oluşturan merkezcil kuvvet F eşit M çarpı A'dan F eşit M çarpı dört pi kare R bölü T kare, o da eşit M çarpı V kare bölü R'ye eşit olmalıdır. Merkezcil kuvvet de daima yarıçap doğrultusundadır ve yörünge merkezine yönelir. Buna göre düzgün dairesel harekette hız, merkezcil ivme ve merkezcil kuvvet vektörlerinin birbirine göre konumları şekilde görüldüğü gibidir. Örnek olarak M kütleli bir topu yirmi santimetre uzunluğundaki bir ipin ucunda iki metre bölü saniye sabit hızla yatay düzlemde çevirmek için on iki Newton merkezcil kuvvet gerekiyorsa M kütlesini bulalım. M kütlesinin yatay düzlemde düzgün dairesel hareketini sağlayan merkezcil kuvvet F eşit M çarpı V kare bölü R'dir. Verilen değerlerle işlem yapılırsa M kütlesi sıfır nokta altı kilogram bulunur. Sevgili öğrenciler, düzgün dairesel hareket için gerekli merkezcil kuvvet, cismin kütlesiyle ve dönme hızının karesiyle doğru orantılı, yörünge yarıçapıyla da ters orantılıdır. Bunları teorik incelemelerden öğrendik. Merkezcil kuvvetin hız, kütle ve yarıçapa bağlılığını bir de deney yaparak araştırabiliriz.
Bir lastik tıpayı ipe bağlayıp ipi cam borudan geçirerek ucuna metal pullar asalım. Tıpayı havada yatay düzlemde döndürürken pulların ağırlığı gerekli olan merkezcil kuvveti sağlar. Merkezcil kuvvetin hıza bağlılığını araştırmak için ipin boyunu elli santimetrede sabit tutarak pul sayısını yani merkezcil kuvveti artırıp her defasında tıpanın dönme periyodunu bulalım. Periyot için tıpanın on dönme süresi kronometre ile ölçülür. Bu süre ona bölünür. Bir lastik tıpa ve beş pul için periyot T eşit sıfır tam yüzde seksen yedi saniye ve frekans ise F eşit yaklaşık bir tam yüzde on beş saniye üzeri eksi bir bulunmuştur. beş, on, on beş ve yirmi pul için elde edilen periyot ve frekansları bir tabloda toplayalım. beş pul için frekansın karesi bir tam yüzde otuz iki, on pul için frekans karesi iki tam yüzde elli üç, on beş pul için frekans karesi üç tam yüzde altmış dokuz ve yirmi pul için frekans karesi beş tam yüzde on beştir. Pul sayısı yani merkezcil kuvvet ile frekans karesi grafiği çizildiğinde grafiğin bir doğru olduğunu görüyoruz. Öyleyse merkezcil kuvvet frekansın karesi ile doğru orantılıdır. Dönme hızının frekans ile orantılı olduğunu biliyoruz. Öyleyse merkezcil kuvvet dönme hızının karesi ile doğru orantılıdır. Şimdi de tıpa sayısını ikiye çıkarıp deneyi tekrarlarsak, iki kat kütleyi aynı yarıçapta aynı hızla döndürmek için gerekli merkezcil kuvvetin de iki katına çıkması gerektiğini görürüz. Merkezcil kuvvet dönen kütle ile de doğru orantılıdır. Şimdi de merkezcil kuvvetten faydalanılan bazı olaylardan söz edelim. Yarışlarda, yolculukta otomobillerin sık sık viraj döndüğünü biliyoruz. Peki, virajlarda dönme için gerekli merkezcil kuvvet nasıl sağlanır? Araştıralım.
Yatay yolda virajı dönen otomobil gerekli merkezcil kuvvet olarak sürtünmeden faydalanır. Sürtünme kuvveti tekerlekler ile yol arasındadır ve viraj yarıçapı doğrultusundadır. Dönme hızının maksimum değerini bulalım. Merkezcil kuvvet eşit sürtünme kuvveti eşitliğinden M çarpı V kare bölü R eşittir K çarpı N yazalım. Yatay yolda yolun tepkisi olan N kuvveti otomobil ağırlığına eşittir. Buna göre hızın maksimum değeri V eşit karekök K çarpı R çarpı G bulunur. Güvenli dönüş için hızın bu değerden küçük olması gerekir. Burada K, tekerlekler ile yol arasındaki sürtünme katsayısıdır. Hız maksimum değerden büyük olduğu takdirde otomobil yoldan çıkabilir. Bu şekilde meydana gelen trafik kazaları hiç de az değildir. Virajlarda sürtünme kuvvetine her zaman güvenilemediği için genellikle virajlı yollara eğim verilir. Burada otomobilin virajı dönebilmesi için gerekli merkezcil kuvvet, otomobilin G ağırlığı ile yolun tepkisi olan N kuvvetinin bileşkesinden sağlanır. Şimdi belli eğimli bir virajda güvenli dönüş için hızı bulalım. Şekilden viraj eğimi tanjant alfa eşit F bölü G olarak yazılabilir. Merkezcil kuvvet ve otomobilin ağırlığı yerlerine yazılırsa tanjant alfa eşit V kare bölü R çarpı G ve dönme hızı maksimum değeri eşit karekök tanjant alfa çarpı R çarpı G bulunur. Bu dönüş hızının maksimum değeridir. Güvenli dönüş hızı daima bu değerden daha küçük olmalıdır. Çoğumuzun bildiği gibi makinanın yıkadığı çamaşırı kurutmak için dönme olayından faydalanırız. Çamaşırın konulduğu delikli kazan hızla dönerken çamaşırı bırakmayarak ona merkezcil kuvvet uygular ve döndürür. Çamaşırdaki suya da merkezcil kuvvet uygulamak ister. Fakat su deliklerden sızarak dönme hareketinden kurtulur ve çamaşır da kurumuş olur.
yüz gram kütleli bilya kırk santimetre boyundaki ipin ucunda yatay düzlemde beş metre bölü saniye hızla döndürülüp düzgün dairesel hareket yaptırılıyor. İpteki gerilmeyi bulalım. Yatay düzlemde düzgün dairesel hareket yapan cismi yörüngede tutan kuvvet ipteki T gerilmesidir. Gerilme merkezcil kuvvet olur. Buna göre gerilme T eşit F, o da eşit M çarpı V kare bölü R'dir. Burada verilen değerlerle işlem yapılırsa gerilme T eşit altı tam yüzde yirmi beş Newton bulunur. Cisim yatay düzlemde düzgün dairesel hareketle dönerken ipteki gerilmenin büyüklüğü değişmez. Sevgili öğrenciler, bu derste düzgün dairesel hareketi inceledik. Gelecek derste basit harmonik hareket ve bu hareketin örnekleri araştırılacaktır. Hoşça kalın.